Ve 5 senede aşağı yukarı o 125'i 5 senede ödenecek. Ne kadar ödenecek? Yahut da o periyotta mükemmel bir pazar payı çıkıp da Galatasaray kâra geçerse satacaklarsa da, anladın mı? Galatasaray'a büyük avanta bunlar. Anladın mı? Burada tabii Abdullah Kavukçu'yla Dursun Özbek'in heykelini dikmeleri lazım Galatasaraylıların. Yani hala rekabetin içindeler ve 10 senedir 10 senedir 10 senedir 10 senedir Fenerbahçe şampiyon olamıyor.
Evet, iddialı bir başlıkla başlamış oldun. Konuşacağız.
10 senedir. 6-7 senedir Ali Koç dünya tabii Türkiye'nin en zengin ailesinin en ufak çocuğu bilmem ne ama bu kadar başarısızlık da söz konusu olmaması lazım yani.
O da Fenerbahçe'nin iç meselesi ne olacak?
Yani bir kendi sorunları da ama yalnız şöyle bir şey var. Yani o kadar şey ki Galatasaray'a saldırarak bir yere varmanı mümkün değil. Varmaları mümkün değil yani. Mümkün olmayınca da tabii sıkıntı ne oluyor abi? Trolleri çıkardılar etti. 7-8 tane troll var. Her şeyi yapıyorlar abiciğim. Her şeyi. Her şeyi. Galatasaray'ı yıpratabilmek için, Galatasaray'ı ne bileyim dibe vurdurmak için her şeyi yapıyorlar. Ayıp ya. Biraz rekabetçi olun.
Yani tabii isteyecekler yani Galatasaray'ın başarısı olmasını. Şimdi Beşiktaşlı, Fenerbahçeli kendi takımının şampiyon olmasını ister ve Galatasaray'ı karıştırmak için hatta Galatasaray'ın içindeki insanlar da bazı nifakçı, bazı kaostan beslenen insanlar da var tabii.
Var 3-5 tane var. Bende var. Hepsinin ismi var bende zaten.
Mesela ben de bugün araştırma yaptım. Bir tanesi yönetim kurulunda mesela. Onu da biraz sonra açıklayacağım. Adnancığım iyi haftalar sana da.
Sağ ol, teşekkürler.
Nasıl, iyi misin?
Bomba gibiyiz her zaman.
Selim abinin koltuğunu kapmışsın.
Geçici tabii. O da haftaya gelecek.
Geçici tabii. O da haftaya. Artık gelsin.
Yok.
Selim abi bak ekrana bakıyoruz ne olur.
Evet.
Artık gel ya, özledik. Fenerbahçeliler özledi, futbol severler özledi.
Tabii tabii.
Sen burada önemli bir denge unsurusun. Bu Gökmen'le Adnan kapışırsa ben de araya giremem. O yüzden sen mutlaka bir an önce ol.
<laughs> Gel diyorsun.
Sana ihtiyacımız var Selim abi.
Vallahi doğru söylüyorsun.
He?
Selim abi işi dengeliyor orada değil mi?
Tabii tam balans abi, tam.
Kibar adam. Kibar adam tak giriyor. Lütfen.
Aynen.
Sakin olun. Heh, bak.
Gökmen'cim bak deyip Gökmen abi
<laughs> Anlat.
Selim
böyle bir anda hop
Aynen.
abicim sen bir 5 ay gelme de şu Adnan'ı bir yok edeyim ben burada. <laughs>
Bu da güzel.
Adnan'ı mı? Adnan'ı ve Gökmen'i ve Selim Soydan'ı burada kimsenin yok etmesine izin vermem.
Adnan'a. Evet.
Aynen.
Ama yok etmeye çalışabilir. Ondan olabilir.
Sen nasıl Galatasaray?
Ben diyorum ki Galatasaray'ın içinde Galatasaray'ın mevcut yöneticisi takımını, kulübü karıştırmak için çalışıyor.
Düşün. Düşün. E doğru.
Neden? Kendi ön planda yer alamadığı için. Az sonra isim isim vereceğim.
Allah Allah.
Fenerbahçe'de İsmail Kartal'la ilgili önemli bir gelişme oldu. Bu özel haberi, Telegol'ün bir özel haberini az sonra vereceğim. Galatasaray'da ayrılan 4 tane isim biraz önce belli oldu.
Galatasaray kimi alacak? Ederson transferindeki son durum ne? Diego Costa, Portekiz milli takımının ve Porto'nun kalecisi. Ederson mu olacak, Costa mı olacak yoksa bir üçüncü sürpriz bir isim mi olacak? Yoksa tamamen kale Güney'e mi teslim edilecek? Ayrıca Galatasaray önemli bir stoperin peşinde. Dünyaca ünlü Şampiyonlar Ligi kupasını kaldırmış bir stoperle hemen her konuda anlaştı. Bu sürpriz haberi de yine Telegol farkıyla bu akşam bulabilirsiniz.